Ama aşırı iyi. Kartepe'nin o dağların aslında eteğine gelmiş olduk. Saplanıp kalmayalım sonra. Atıyor arkası. Yol var mı abi? Evet, biraz kepçe çalışması izleyeceğiz. Abi açacak yolu herhalde.
yirmi sene bindi.
Altı alçak yoksa.
Onda, onda. Devam.
Eyvallah abi, kolay gelsin. Basıp gidilecek bir yol yok burada. Her an düşebiliriz, kendini atmaya hazır ol. Yeni bir video daha hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul'dan farklı bir şehirdeyiz bugün. Kocaeli İzmit tarafındayız. Suadiye tarafına doğru gidiyoruz. Yaklaşık da on sekiz kilometrelik yolumuz kaldı. Böyle doğayla iç içe, tabiatın içinde bir tabiat parkına gidiyoruz. Bu videoda da bir vlog havasında video olmuş olacak. Kocaeli'ne, İzmit'e ailemi ziyarete geldim. Ailem burada yaşıyor. Özellikle abim burada yaşıyor. Hatta abim de şu anda arkamda. Onunla birlikte böyle ufak bir tur yapalım, gezi yapalım dedik. Birkaç gün buralarda dolanacağım. Bu süreçlerde de birlikte gezelim istedim sizlerle. Buradan sağdan giriyorum abi. Düz mü? Sağ diyor. Şu anda da İzmit Kartepe'deyiz. Yine Sakarya tarafına doğru gidiyoruz. Biraz doğaçlama oldu. Saat de biraz geç oldu hatta. Kaç? beşe geliyor saat. Çıkalım biraz dolanalım dedik. En yakında gidebileceğimiz güzel bir yerdi. Baktığımızda Suadiye vardı. Oraya gidelim, oraya gezelim dedik. Navigasyon açık ama çok fazla bakmıyorum. Abim yolu bildiği için o tarif ediyor. Uzun zamandır böyle gezi vlogu yapmıyordum. Yeni motorumla aslında ilk defa gezi vlogu yapıyorum sanırım, yanılmıyorsam. Kartepe'den de çıktık, az sonra otobandan ayrılacağız. Böyle dağın tepesine çıkacakmışız abimin dediğine göre. Bayağı tırmanacağız diyor, benzinin yeter mi diyor ama dört diş benzin var. Hani bununla İstanbul'a dahi gidebiliriz. İstanbul'dan yaklaşık olarak da burası bir, bir buçuk saat sürüyor. Hani İstanbul'da yaşayan arkadaşlar da kolaylıkla gelebilir bu tarafa. Doğasına ben gerçekten bayılıyorum. Hani Kartepe'ye çıkmadıysanız Kartepe'ye de çıkabilirsiniz. Maşukiye'yi böyle çok övüyorlar ama ben Maşukiye'yi çok fazla sevmemiştim. Köyleri falan güzel ama Maşukiye'de böyle çok fazla bir şey yokmuş gibi ama diğer çevre köyler daha güzel oluyor. Sanırım U mu yapacağız, devam mı? Haritaya kesinlikle uymuyoruz. E, otobandan sağa girdik. Tabela neydi? Acı su.
Maşukiye nerede kalıyor? Hmm, Maşukiye tam karşımızda kalıyormuş arkadaşlar. Sol taraftaki dağın eteği Maşukiye tarafı. Maşukiye çok fazla biliniyor. İsmi var gibi sadece. Cam teras falan filan var ama. Bilmiyorum, biz Maşukiye'ye çok gittiğimiz için mi? Bana şey geliyor, çok basit geliyor oralar. Ha, burada seyir terası vardı. Tam oturma yeri vardı. Gelmiştik buraya, hatırladım. Kurban kesiyordular. Burası ne normalde, kafe mi? E, millet şey yapmış, masa falan atmış. Çay satıyorlar. Buranın manzarası çok güzeldi. Hatırladım burayı. Baksana, aşırı iyi. Burada hayır, sivil vatandaş da gelip oturup çay içebiliyor. Baksana, insanlar gelmiş oturmuş. Buranın konumu var mı? Tam olarak konumunu da ekleriz arkadaşlar buranın. Bayağı güzel. Gelirseniz manzaraya bak. Var gibi ama bunun altı alçak biraz. Çarpmayız umarım. Çamur mu? Hep otuz dört plaka mesela. Hep İstanbul'dan gelmişler genel gezmeye. İstanbul'dan burası Anadolu yakasından bir buçuk saat falan sürüyor sanırım. Abi illa önümüze geçecek. Şimdi gideceğimiz yol üstünde de bir fuar varmış. Fuarda çeşme, yani doğal kaynak suyu. Hatta oradan su almaya İstanbul'dan dahi gelenler varmış. Bayağı güzel lezzetli suyu varmış. Hani suyun lezzetlisi mi olur dersiniz ama evet oluyor arkadaşlar. O suya da fuara da uğrayacağız. Biz aslında biraz dolanarak geldik. Az önceki manzarayı da görelim, işte Maşukiye'yi de görelim diye. O yüzden biraz yolu uzattık. Şimdi arkadaşlar sol tarafımızda görünmüyor gerçi daha ama böyle İstanbul'dan Ankara otobanına girdiğinizde bir Burger King oluyor üst geçitte. Orası hemen sol tarafımız. Az önce görünüyordu ama kaydı kaçırdım. Ha, şu an bak aradan görünüyor. Gördüyseniz. O Burger King'in aslında yan yolundayız. Şimdi daha doğa yoluna gireceğiz. Orman yoluna gireceğiz. Bir süre tırmanacağız böyle dağa anladığım kadarıyla. Kartepe'nin o dağların aslında eteğine gelmiş olduk.
Çok mu geliyor? Yuvarlak var ya, yuvarlağı sola doğru çevireceksin. Sola çeviri tut, bekle. Ses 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 kontrol, ses kontrol. Ses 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 ses. Ses kontrol, ses ses ses. O zaman yüksek hızlarda duyamazsın ki beni. Oğlum yüz yüz on yapıştıracağım şimdi, virajlara öyle gireceğim. Boşuna video çekmiyorum ki. Abim diyor ki şimdi oraya diyor motorla gidenler diyor, ben arabayla gidiyorken görüyorum diyor. Geri dönüyorlar diyor. Biz de geri dönmek yok. Sonuna kadar çıkacağız. Artık elli C C, yedi yüz C C fark etmez. Çıktık yola. Sonuna kadar gideceğiz. Şu karşıdaki dağın tepesine çıkacağız anladığım kadarıyla, doğru mu? Şu an Suadiye merkezdeyiz aslında. Gideceğimiz yer de Suadiye'nin bir tabiat parkı. İçerisinde sosyal tesisin, bungalov evlerin olduğu bir yer. Henüz aktif değilmiş işte sosyal tesis vesaire ama yakında açılacakmış. Şurada yazıyor Eğrelti Düzü Tabiat Parkı, işte yamaç paraşütü, atlama rampası vesaire de var. Yeni adı da Suadiye Tabiat Parkı demiş. Gideceğimiz nokta tam olarak orası aslında. Çok keskin bir viraj var. Çok böyle deneyimsiz arkadaşlarınızla gelmeyin arkadaşlar bu yola. E, kapalı yol.
Devam devam, yol kapalı değil.
E, buradan araba nasıl geçiyor?
Sen geçebilir misin kaymadan? Eminim.
Vuruyor mu altı?
Yok yok yok.
Altı alçak olduğu için bunun korkuyorum vurur diyor. Bazen çünkü en ufak çukurdan geçiyorken vuruyoruz. E burada arabayla geçiş yok o zaman.
Ya bu yaptırmışlar. Biz geçen yol bozuk olmasına rağmen girmiştik.
Hı hı.
Ama
Evet. İnterkomlarımız bağlı arkadaşlar abimle. O yüzden onunla konuşuyorum bazen ara ara. <laughs> Kendi kendine mi konuşuyorsun demeyin. Yol kapalıydı normalde ama girdik. Bakalım ne çıkacak. Hmm, birçok noktada böyle tadilat var yolda. Aa, İlerisi de full toprak ama abi. Soldan nereye devam edeyim? Buradan aşağı inemem. Çarpar altı. E ileride ya kapalıysa hep.
İşte buraya kadar yapmışlar güya, anladın mı?
Olmayacak bir yola çıktım. Bence burası hep böyle abi.
Şurada düzeldi ya.
Ben ineyim mi?
Senlik bir şey değil. Motor. Motor bu yol şartlarına çok uygun değil. İn. Düşersek sen düşme.
Yok be, düşmezsin, çok durma ya. Arabanın yanına yaklaşma. Çok durma, oraya kadar git. Orada bir kırık yer var. Büyük ihtimal burası düşecek.
Oba.
Dikkat et, kırık yerler.
Bura çok yumuşak ya. Gel bak sen bir. Saplanıp kalmayalım sonra. Atıyor arkası.
Dur ben şey yapayım. Sana yön vereyim mi? Haydi. Haydi bak, durma. Bak. Tamam, devam.
Tekerler patlamadı inşallah.
Yok yok, devam.
Al.
Bir şey yok zaten.
Yani yol sıkıntı değil de motosiklete çok güvenmiyorum. Buralar hep kötü abi, baya kötü. Yol var mı abi?
Soluna dikkat et. Tam bu arabayı birden gel ya.
Öyle yapacağım.
Zaten bundan sonra herhalde gidiyorum.
Tıs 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 tıs. Aynen.
Bunu geçtikten sonra geri çok yok. Abilerin çalıştığı yere geldim.
Evet, biraz kepçe çalışması izleyeceğiz. Abi açacak yolu herhalde.
Dikkat et, şey yapma. Motoru kaydırma, burası tam ortası değil.
Ben bunların hastasıyım. yirmi sene bindim. İşte Arizona bu. Açtan yavaşça geçer.
Tamam. Eyvallah. Şu soldan geçerim herhalde.
Yavaş
Altı vurur mu?
Bas bas bas.
<laughs> Altı alçak yoksa.
Onda onda. Devam. Hadi bir daha.
İtsene.
Bir daha.
Dur.
Bir kere daha.
Tamam. Eyvallah abi, kolay gelsin. Evet abiler sağ olsun yolu açtılar. Ya motorun altı çok alçak olduğu için biraz geriliyorum altını vuracak diye. Çünkü böyle birkaç defa orman yoluna çukura girdim, altını vurdum. Bayağı kapalı yollardan arkadaşlar yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi bizim bu çıkmaya çalıştığımız nokta Suadiye Tabiat Parkı. Biz Suadiye'nin içinden geçerek buraya çıkmaya çalıştık. Yolu gördünüz, birçok noktada çalışma vardı. Kapalıydı zaten. Hani kapalı olduğunu bilerek geldik buradan. Geçebileceğimizi umduk ki geçtik zaten. Ama siz gelecekseniz eğer Derbent'ten ayrı bir yol var. Derbent tarafından çıkmanızı tavsiye ederim. Zaten buradan çıkamazsınız. Gördüğünüz yolu araçla hiç çıkamazsınız. Motosikletle de biz şanslıydık. Allah'tan tam çalışma varken geldik. Abiler açtı yolu ve çıktık. Muhtemelen tamamen asfaltı yeniliyorlar. Ama Derbent tarafından sıkıntısız şekilde çıkabilirsiniz ki oranın yolu da böyle güzel. Ormanlık, tabiat. Biz iniyorken şimdi oradan ineceğiz. Buradan daha geri dönmeyiz gece. Bu bungalovlar da bayağı artık şey oldu. Her yere yapıyorlar. Ki manzarası bayağı güzel. O yüzden de yapıyorlar. Hmm, Derbent'ten gelseydik de bu taraftan gelecektik yani. Doğru mu anlıyorum? E, burası yine mi kapalı?
Yok yok. Yani Aslan Bey tarafından
Ha, Aslan Bey, Derbent tarafından gelirsek de bu arkadaki yoldan gelmiş olacağız. Oradan çıkacağız. Yani iki ay sonra sanırım burada buzlanmalar, kar başlamış olur. İki, iki ay bile sürmez diyor abim. Bir ay sonra bu yolu motosikletle çıkamayız muhtemelen. Bu motosikletle en azından çıkamayız. Fuar burası mı? Burada da bir çeşme var ama benim bahsettiğim çeşme burası değil. Arkadaşlar hava, yani şöyle söyleyeyim, on derece değişti şu an. Aşağıda on beş derece falandı yanılmıyorsam. Öyle mi? yirmi mi? Bizim çeşme mi? Serbest mi? Arkadaşlar o bahsettiğimiz çok soğuk suyu olan çeşme burası. Geldik, ufak bir şişemiz vardı, onunla su aldık. Şimdi tekrar yola koyulacağız. Tabiat Parkı'na doğru çıkacağız. Çok da zaman kaybetmeden tekrar yola çıktık. Zaten üç nokta yedi dört kilometrelik yolumuz kalmış. Böyle çok da karanlık olmadan oraya gidelim. Sizlere orayı göstereyim istiyorum. Ben de göreceğim tabii. Ha, tadilatta o zaman daha burası. Normalde bu gittiğimiz Tabiat Parkı arkadaşlar tam olarak açılmış durumda değil. Girebiliyorsunuz içeri evet ama işte sosyal tesisidir, böyle yan binaları henüz yeni yapılıyor. Tadilat aşamasında. O yüzden tam olarak açılmış değil. Bu yüzden de çok fazla insan bilmiyor. Biraz gizli kalmış bir güzellik diyebiliriz o yüzden.
Kapalı değil aslında arkadaşlar. Yani yeni açılan bir yer değil ama yenileniyor. Hani bilinen, ismi bilinen bir yer ama yenileniyormuş. O yüzden biz ilk defa gidiyoruz. Sol mu? Evet. Evet, geldik sayılır arkadaşlar. Kaç metre? üç yüz metre sonra önümüzde kalıyor. Evet. Suadiye Tabiat Parkı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne bağlıymış. Burada durmamız gerekiyor mu? Evet, görüyorsun şuralara işte bungalovlar yapılıyor. Şuraya sanırım sosyal tesis yapılıyor. Hmm, buradan sağa gireceğiz. Giriş. Evet, gelip burada mangalınızı yapabilirsiniz. Oturarak pikniğinizi yapabilirsiniz. Masalar vesaire, her şey güzel şekilde dizayn edilmiş, ediliyor da. Şöyle güzel salıncaklar var. Hı hı. Bize mi diyor teyze? Hadi ya. Çık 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 çık. Ayak mıcır ya, kayıyor hep. Şurada daha kolay dönerim. Burada oturabiliriz. Burada. İleride ne var? Ha, bu yol bir yere gitmiyormuş. Ah! Her an düşebiliriz. Kendini atmaya hazır ol. Normalde böyle gidilmesi lazım abi burada. Düzgünü bu. Basıp gidilecek bir yol yok burada. Altı hafif bir vurdun mu ayağını kırarsın. At kendini düşersek. Buralarda çarpıyor abi. Altı çok alçak. Oturmuş da hafif bir çukura girsek altı sürtüyor motorun. O kadar kötü değil şu an. Ops. Ben de ilk defa seninle gidiyorum. Evet, bu yol da bir yere gitmiyor <laughs> arkadaşlar. Yine burada piknik alanı var. Ha, şurada bir yol daha var ama insanlar burada çadır da kurmuş kalıyorlar. Döneriz.
Evet, burası muhtemelen bir yere gitmiyor. Daha gitmeye gerek yok abi.
Ya Allah, orada güzel bir dere vardı.
T L mi var? Dere var diyor abim. O zaman deneyeceğiz. <laughs> O zaman gideceğiz. Yol bayağı kötü. Kimse gitmemiş bu yola. Ama evet, burada bir şey var gibi. Bir şey de yokmuş. Kuyu açmışlar <laughs> sadece. İn bakayım.
Oğlum çok keyifli bir yer lan.
Burada kamp yapılır ya. Soğuk olmaz o kadar.
Baksana burası çok iyi. Yani kışta geldiğim zaman ben buraya gelebilirim. Çok iyi.
Bura, oğlum niye kuytuya giresin ki böyle?
Ama soğuk değil yani.
Evet arkadaşlar, girdik buraya, yol var dedik, bir yere gidiyor dedik ama hiçbir yere de gitmiyormuş. Ama bayağı güzel yerler öğrenmiş olduk. Yerde böyle büyük büyük taşlar var, o yüzden bazen direksiyon hakimiyetinde de sıkıntılar yaşıyorum. Abimi de indirdim ağırlık yapmasın diye, geliyor şimdi yürüyerek. Evet arkadaşlar, havayı kararttık artık. Güneş tam da batmadan yola çıkacağız tekrardan. Kartepe'ye ineceğiz. Burası bu şekildeydi. Buranın konumunu zaten açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hadi şimdi çıkalım tekrardan yola. Bu sağdaki yolda muhtemelen Kartepe'ye gidiyor. Buraya işte yeni yeni bungalov evler yapıyorlar falan. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Böyle gezdik, dolaştık, hep birlikte sizlere de gezdirmeye çalıştım. Umarım beğendiniz videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.